Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates yatağında karnıyarık tarifi ve hızlıca şehriyeli bulgur pilavı tarifi vereceğim. Bunun için öncelikle 250 gram orta yağlı kıymamı tavaya aldım ve güzelce kıymamı kendi suyuyla, yağıyla kavuruyorum. 250 gram kıyma 6-7 adet patlıcan için uygundur. Ben 3 orta boy patlıcan ile yapacağım. Geri kalan kıymalı harcı kaldırdım. Ertesi gün sabah kahvaltısında üzerine yumurta kırıp kullanacağım. Sizlere göstermek için 250 gram kullandım. Yani genelde ortalama bir tarifte kullanılması gereken miktarı kullanacağım. Bir orta boy kuru soğanlı yemeklik doğradım ve kavrulan kıymaların üzerine döküp şöyle bir karıştırıyorum. Ardından 5-6 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı dökeceğim ve soğanlar yumuşayana kadar kavurmaya devam edeceğim. Yani arkadaşlar 250 gram kadar bir kıymanız olsa gayet bereketli oluyor. 6-7 adet patlıcanın içini doldurabiliyorsunuz. Soğanlar yumuşadı. Bir yemek kaşığı domates salçası ekledim ve güzelce kavurmaya devam ediyorum. Domates veya biber salçası hangisini eklemek istiyorsanız onu ekleyin. Karışık da kullanabilirsiniz. Salçanın da çiğliği çıkana kadar kavurduk. 2 orta boy domatesi küp küp doğradım ve domateslerle de şöyle güzelce bir kavuracağım. Şimdi baharatları ekleyelim. 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 çay kaşığı kadar karabiber, yarım çay kaşığının ucuyla kimyon ekledim ve karıştırıyorum. Baharatlar tamamen arzuya kalmış. Dilediğiniz baharatları ekleyip dilediğiniz baharatları çıkartabilirsiniz. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim ve artık iç harcımı sonlandırıyorum maydanoz ekleyerek. Yarım demet maydanozu ince ince kıydım, ekledim. Maydanoz ekledikten sonra ocağın altını kapatın. Çünkü hem rengi solmasın hem de o aroması güzelce geçsin diye maydanoz ekledikten sonra ocağın altını kapattık ve muhteşem kıymalı iç harcımız hazır. Şimdi patlıcanları alacalı bir şekilde soyalım. Ben 3 adet orta boy patlıcan kullanacağım. Söylemiş olduğum gibi bu iç harç ile 6-7 adet patlıcanı doldurabilirsiniz rahatlıkla.
Üzerini bastıracak kadar su döküyoruz. İçerisine 1 yemek kaşığı doluca tuz ekliyoruz. Ve tuzlu suyun içerisinde bir 10 dakika kadar bekleteceğiz. O acısı varsa eğer suya çıksın diye. Üzerine de bir tabak ile örtüyorum ki hani havada kalmasın, suyun içerisinde kalsınlar diye. Şimdi ilk etapta patateslerimizi kızartmakla başlayalım. Tavanıza veya tencerenize bir miktar ayçiçek yağı ekleyin. Ben bir büyük boy patates kullanacağım. Bizim için yeterli. Patates miktarını arttırabilirsiniz. Karnıyarık ile çok güzel oluyor. Çok fazla yumuşatmadan kızartacağız. Böyle hafif diri kalacak şekilde. Patlıcanların suyunu döktüm, güzelce süzdüm ve bir kağıt havlu ile kuruladım. Artık patatesler de tamam. Patatesleri de pişireceğim yemek kabının içerisine alıyorum. Patatesleri aldım. Şimdi sıra patlıcanlarda. Patlıcanları da her tarafını kızaracak şekilde kızartacağım. Ara ara bu şekilde bir maşa ile çevirirseniz her tarafını eşit miktarda kızartmış olursunuz. Patlıcanların her tarafını güzelce kızarttım. Kızartmış olduğum patlıcanları sıcak sıcakken hemen bir çatal yardımı ile karınlarını bu şekilde yarıyorum. Hazırlamış olduğum iç harcı içine yerleştiriyorum. Ben bol bol koydum. Hatta bu iç harcı ile 7-8 tane patlıcan bile doldurabilirsiniz. Yani çok bereketli bir yemek oluyor bu karnıyarık. Davet sofralarında, akşam yemeği davetlerinde oldukça güzel bir ana yemek. Üzerini domates ve yeşil biber ile süslüyoruz. Fırınımı önceden alt üst ayarda 200 derecede ısıttım. Mutlaka ısınmış fırına sürün yemeklerinizi. Sosu için 1 yemek kaşığı domates salçası, karışık salça da kullanabilirsiniz. Ve 1 su bardağı sıcak su olsa daha iyi olur. Suyu ekleyin ve karıştırın. Biraz da tuz ilave edin ve bu sosu üzerine dökün. Yağ vesaire eklemiyorum. Zaten bütün sebzeleri kızarttığımız için yağa hiç gerek yok arkadaşlar. Sosu da döktükten sonra 200 derecede alt üst ayarda ısınmış fırına gönderiyorum. Yaklaşık 20-25 dakika pişmeye bırakıyorum. Yeterli gelecektir.
Hızlıca bulgur pilavını anlatayım. Birazcık sıvı yağ ekledim ve 1 yemek kaşığı kadar şehriyeyi kavurdum. 1 su bardağı bulgur ekledim. Tereyağı ile de şöyle güzelce kavurup tuzunu ilave ettim. 1 bardak bulgur için 2 bardak sıcak su ilavesi yapacağım. Ve altını kısacağım, kapağını kapatacağım. Suyunu çekene kadar pişmeye bırakacağım. Bulgur pilavını bu şekilde yapıyorum. Herkes bilir diye genelde bunu hızlı tuttum. Ama şöyle kısaca bir göstermek istedim. Fırından yemeğim de çıktı. Çok güzel. Hemen servis ediyorum. Bulgur pilavı, karnıyarık, yanında patates ile beraber oldukça güzel bir tarif oldu. İftar sofralarına, akşam yemeği davetlerinizde gerçekten güzel bir menü olduğunu düşünüyorum. Umarım dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.